Dünyanın ikinci büyük, Türkiye'nin en büyük krater gölünün olduğu yerin tam zirvesindeyiz. Burası Nemrut Krater Gölü. Buranın en büyük özelliği yazın ortasında olmamıza rağmen buranın bir tarafının yaz olması, bir tarafının kış olması. Buranın Nemrut'un en büyük diğer bir özelliği ise dünyanın ikinci bir krater gölü olması. Dünya güzelliği arasında olabilen bir yer burası. Biz de bugün buraya bu güzellikleri görmeye geldik. Hava biraz soğuk. Dediğim gibi bir tarafı yaz, bir tarafı kış. Biz de bu güzel manzarayı hem ölümsüzleştirmeye çalışıyoruz hem görmeye çalışıyoruz. Buraya gelip görmeyi için herkese tavsiye ediyoruz.
Şu an Nemrut'un zirvesindeyiz e, ve gerçekten doğa harikası bir yer. E, bir tarafı yaz, bir tarafı kış, gayet güzel E, ve biz de bunu görmek için buraya geldik. Çok güzel, herkesin gelip burayı ziyaret etmesini istiyoruz.